Merhaba değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çok önemli bir konuya cevap bulacaksınız. Herhangi bir nedenden dolayı terk ettiğiniz ya da sizi terk eden bir erkeğin geri dönmesi için yapmanız gereken çok önemli davranışları maddeler halinde anlatacağım. Ve bu anlatacaklarım mutlaka çok işinize yarayacaktır. Değerli arkadaşlarım, ilk maddeden itibaren çözümlemeler yapacağım. Daha sonra da yapılması gereken önemli hamleleri sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden videoyu sonuna kadar gözünüzü kırpmadan izlemeniz çok çok önemlidir. Geçelim maddelerimize. Birinci maddemiz, erkeği terk etme ya da terk edilme nedeninizi ayrıntılı bir şekilde analiz etmeniz çok önemlidir. Bir erkek sizi terk etmeden önce mutlaka bazı işaretler verecektir. Bu konularla alakalı birçok videom var. Ama burada kısaca bazı örnekler vermek istiyorum arkadaşlar. Mesela erkek, bana sürekli ne yapacağımı söylemenden bıktım artık. Ben zor zamanlarımda da yanımda olacak bir kadın istiyorum. Sadece kendini düşünmen beni aşırı derecede rahatsız ediyor. Benim durumuma bakmadan sürekli ilgi istemenden de yoruldum artık gibi cümleler kurabilir ya da bahanelere bir şekilde başvurabilir. Eğer erkek bahane buluyorsa bunu net bir şekilde anlarsınız zaten. Bahane bularak ayrılan erkekle gerçekten bazı şeylerden rahatsız olan erkeğin geri dönmesini sağlamak için yapılması gerekenler birbirinden çok farklı olacaktır arkadaşlar. Bu erkeğin sizi terk ettiği süreçle alakalıydı. Sizin erkeği terk ettiğiniz süreçte yapacaklarınız da buradan çok farklıdır. Çoğu kadın arkadaş da terk ettiği erkeğe adım atmak istemediği için o ilişkide tekrar bir araya gelme durumu da maalesef ortadan kalkmış oluyor. Çünkü erkek gurur yapıyor. Kadın da terk ettiği durumda geri adım atmamak için erkekten adım bekleyebiliyor. Bu tarz durumlarda ne yapılması gerektiğinden de ileriki dakikalarda bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle ayrılık sürecinin yaşanmasının size dair yönleri neler? Bunları tek tek belirlemelisiniz. Sevseydi şunu yapardı, bunu yapardı gibi saçma sapan kuruntulara girmemek bu süreçte daha mantıklı hareket etmenizi sağlayacaktır. Uzman kılığındaki birçok kişi kadınları bu noktada sadece gaz vererek her şeyin berbat olmasına neden oluyor. Bu yüzden o olmazsa başkası olur mantığında asla düşünmeyin arkadaşlar. Bu düşünce yapısı hatalarınızı görmenize engel olduğu gibi ileride tam bir narsiste dönüşmenize de neden olacaktır. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra yapılması gereken önemli davranışlara geçmek istiyorum. İkinci maddemiz, erkeği terk eden sizseniz ve terk etme nedeninizi değerlendirdiğinizde gerçekten haklıysanız ve size saygısızlığı alışkanlık haline getirdiyse burada endişelenmenizi gerektirecek bir durum yoktur. Burada yapılması gereken şeylerden kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Diyelim ki onu size sürekli hakaret etmeye başladığı için ya da başka kadınlarla sizi kıyaslamaya başladığı için Sürekli uyarmanıza rağmen bunu terk etmediği için terk ettiyseniz, bu aşamada terk eden taraf siz olduğunuz için onu hiçbir sosyal medya hesabınızda tutmamanız ve numarasını rehberinizden silmeniz gerekiyor. Onu terk ettiğiniz konu haricinde de size ulaşmaya çalışırsa da asla geri dönüş yapmayın. Çünkü erkeğin hatasının farkında olarak geri dönüş yapması ayrıdır. Sizin nabzınızı ölçmek için bahaneyle yazması çok çok ayrı şeylerdir. Gerçek bir pişmanlık yaşayan erkek zaten terk edilme nedeniyle alakalı kendince değerlendirme yapacak ve haksız olduğu konu için size mutlaka ulaşmaya çalışacaktır. Burada tedirgin olmayın. Fakat şu noktada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Erkeğin ilgisizliği için erkekten ayrılmak asla yapılmaması gereken bir davranıştır. Çünkü ilgi isteyen bir kadın erkek bu ilgiyi vermediği için ayrılıyorsa erkeği ne kadar önemsediğini bu şekilde göstermiştir ve ayrılık sonrasında erkeğin geri dönmesi bu durumlarda çok zor oluyor. Bu yüzden eğer erkekten ayrılık nedeniniz ilgisizlik gibi bir nedene bağlı değilse, ne istediğinizi bilen bir kadın olduğunuz için söyleyeceklerime dikkat ettiğinizde geri dönüş süreci kesinlikle kısalacaktır arkadaşlar. Başta dediğim gibi terk etme nedeniniz yapılan saygısızlığı kabullenmediğiniz için ise sosyal medya hesabınızdan onu çıkarmak, numarasını silmek, ortak arkadaşlarınızı profilinizden kaldırmak, ayrılık sonrası hakaret etmemek ya da gönderme içerikli paylaşım yapmamak da çok önemlidir. Terk ettiğiniz erkekle alakalı ortak arkadaşlarınız vasıtasıyla ondan haber almaya çalışmak bir şekilde kulağına mutlaka gideceği için bu tarz bir harekete girmemeniz çok çok önemlidir. Özellikle ailesiyle ya da akrabalarıyla irtibatta kalmak ona şu izlenimi verecektir arkadaşlar. Beni terk etti ama hala ailemle konuşmaya devam ediyor. Demek ki beni deniyor. O benden ayrılamaz zaten, ben de onu inadına aramayacağım diyerek bu sürecin hiçbir şekilde etkisinin olmamasına neden olacaktır. Bu yüzden terk etmek için haklı bir gerekçeniz varsa onunla olan tüm bağınızı koparmanız çok önemlidir. Bu süreçte sırf erkeğin tepkisini ölçmek için başkalarıyla flörtöz konuşmalara girmek, sosyal medya hesaplarınızda karşı cinsten kişileri süratle takip etmek, asla istemediği giysileri giyerek çekildiğiniz fotoğrafları sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak tepkisini ölçmeye çalışmanız, gece hayatınız hiç yokken birdenbire gece hayatına alışmanız ve bunları paylaşmanız gibi birçok şey size dönmesi yerine sizden süratle uzaklaşmasına neden olacaktır. Size burada diyeceğim en önemli şey ayrılık sonrasında kalitenizi korumanızdır. Tekrar söylüyorum, ayrılık konusunda eğer haklıysanız normal hayatınıza devam etmeniz çok isabetli olacaktır. Onsuz da hayatınıza devam ediyor olmanız ve bu süreçte ona saldırı odaklı davranmamanız size geri sürecini mutlaka hızlandıracaktır. Geçelim önemli 3. maddemize. Terk etme nedeniniz size olan ilgisizliği ise bu konuda yaptığınıza pişman olduysanız eğer Asla özür dilemeye ya da onu ikna etmeye çalışmayın. Burada çok fazla hata yapılıyor. Burada düşünmesi gereken şey bu yaptığınızın anlık bir öfkelenme durumuyla alakalı olduğu. Tutup da hatayı hatayla devam ettirirseniz işlerin daha da içinden çıkılmaz hale geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Eğer erkeği terk etme nedeniniz ilgisizlik gibi bir konuysa ikinci maddede söylediğim takipten çıkma, numara silme gibi olaylara asla girmeyin. Yine ikinci maddede söylediğim kıskandırma çabalarına girmeyin. Storylerinize bakıyor diye sinirlendirecek hareketlere asla girmeyin. Özellikle bu konuda bazı uzman kılıklı kişilerin kadınlara mesaj attırarak bana olan ilgisizliğinden dolayı seni terk ediyorum. Bu süreçte hatanı anlarsan ben seni hala bekliyor olacağım gibi zırvalıklarını asla uygulamayın. Çünkü bunlar size kazanç yerine zarar getirecektir. Bu tarz cümleler erkeğe şunu düşündürecektir. Bana ilgili olmak zorundasın ve bunu yapmadığın zaman seni ayrılıkla cezalandırırım. Ama ben senden ayrılsam da yine seni beklemeye devam edeceğim. Bir erkeği sırf ilgisizliği için terk ederek ona ilgili olması için hala şartlar sunmak kesinlikle aptalca hareketlerdir arkadaşlar. Zaten ilişki esnasında bu şart sunmalar sürekli olduğu için erkek daha da ilgisizleşiyor. Arkasından ilişkiyi sadece ilgisizlik için bitirdiğinizi söylemek erkeğin umrunda dahi olmayacaktır arkadaşlar. Zeki bir kadın erkeğe ilgili olması gerektiğini asla söylemez. Bunu davranışlarıyla bir şekilde hissettirir. Bunu nasıl yapılacağını diğer videolarımda zaten söyledim. Erkek ilgisizleşiyorsa bunun nedenine bağlı olarak yapılması gerekenlere odaklanmak en mantıklısı olacaktır. Erkek gerçekten problemli bir süreçten geçtiği için de ilgisizleşebilir. Çok fazla üstüne düştüğünüz için de ilgisizleşebilir. Bunun nedenini bulmadan ilgisizsen ilişki biter demek kadar mantıksız bir davranış yoktur arkadaşlar. Geçelim dördüncü maddemize. Eğer erkek sizi haksız yere ve gerçekten bahane olarak ortaya attığı nedenlerden dolayı terk ettiyse asla onun peşine düşmeyin. Durumu konuşmayı istemeyin ve ikinci maddede söylediğim sosyal medyadan da çıkarmak dahil her adımı tek tek uygulayın. Ayrıca WhatsApp ve Instagram'dan da engelleyin. Geri dönmesini istiyorsanız tekrar söylüyorum. Erkek tamamen bahanelerle sizi terk etmişse eğer hiçbir iletişim kanalını açık bırakmayın ve ayrılık sonrası yapılan hataları tekrar etmeyin. Bunları ikinci maddede saymıştım zaten. Bu durumda zaten hatasının farkına varıp geri dönmüyorsa zaten olmaması gereken bir ilişki yaşıyorsunuz demektir. Bu durum haricinde eğer sizi haklı nedenden dolayı terk etme durumu varsa yapılması gerekenleri de başka bir videoda anlatırım arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.